Çekmeköy Web TV'ye Ramazan Lezzetleri'nin bu seneki son programına hoş geldiniz. Şimdi önümüz artık bayram. Ramazan'ın da sonundayız. Bugün artık son kez orucumuzu tutacağız. Nefislerimizi terbiye edeceğiz. Ve yarın bayramda eminim ki herkes böyle zengin, işte o tatlılı matlılı sofralar oturacaktır. O yüzden ben dedim ki bugün böyle daha böyle nasıl diyeyim sağlıklı, biraz daha hafif, hani etsiz falan bir iftar yapayım. Size de onun tariflerini vereyim. Siz de belki tercih eder bunu kullanırsınız. O yüzden şimdi hemen ben ürünlerimi, yemeklerimi ve malzemelerimi anlatmaya başlıyorum. Son kez gelin hep beraber malzemeleri birlikte tanıyalım. İlk olarak ana yemeğim kabak karnıyarık olacak. Bu peynirli olacak. Peynirli karnıyarık kabağı. Malzemeleri 3 adet sakız kabağı, 1 adet kırmızı kapya biberi, şöyle bir çeyrek demet diyebilirim dereotu, maydanoz, 3-4 dal taze soğan, şöyle bir 7-8 tane kültür mantarı, 1 kase kaşar peyniri, 1 kase lor peyniri, 150 gram kadar beyaz peynir ve tereyağı. Yanına da böyle istedim ki patlıcanlı bir salata olsun. Patlıcan salatası olsun. Bunun için malzemeler, eğer hazır alacaksanız bir kavanoz diye söyleyebilirim. Közlenmiş patlıcan, kendiniz yapacaksanız da bir 4-5 tane közlenmiş patlıcan, 2 adet domates, 1 adet soğan, 3 dal taze soğan, 2-3 adet arası kullanabilirsiniz közlenmiş biber ve bir 3-4 diş de sarımsak kullanacağım. Biraz da zeytinyağı kullanabilirsiniz içine. Tamam, bu tercihe kalmış bir şey. Şimdi nereden başlayalım? Ben önce kabaklarımı yarmak istiyorum. Kabakları nasıl kullanacağım? Kabaklar durmuyor. Durdu. Şöyle baktım. Nasıl kolay olur? Şurasına şöyle bir kesik attım. Uç tarafını tıraşladım. Şimdi buradan bölmeliyim ki bana iki tane güzel parça versin kabak. Çok güzel. Şimdi kabakların içine alıyorum.
Kabağın içine bir tatlı kaşığıyla alabilirsiniz. Bu aldığım kabak içlerine ben çok güzel mücverde kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Ya da bir mercimek çorba, ezogelin çorba, herhangi bir sebze çorbasının içine de bu iç kabakları ilave edin. Yarın bayram, gerçi bu ara kimse bir yere gidemez ama hani yarın bayram ben evde yemek pişiremeyeceğim diyorsanız da bunları böyle bir buzdolabı poşetine alın, kaldırın dolaba, kaldırın buzluğa. Kullanırsınız sonra dediğim gibi gayet de lezzetli olur. Ben şimdilik bu kabın içine çıkartıyorum. Kabağın gördüğünüz gibi çekirdekli kısmı çok rahat bir şekilde alındı. Aynı işleme devam ediyorum. Yanlarından girin. Yan taraflarından, kabağın iç yan taraflarından girin, kaşığı şöyle bir sıyırın. Ondan sonrası kolay geliyor. Şöyle yanlarından giriyorum. İki taraftan da. Ondan sonra zaten gerisi çorap söküğü gibi. Tereyağından kıl çeker gibi. Harika. Aynı işlemi diğer kabaklara da uygulayacağım. Şöyle bir dursun. Ben kabağımı oymaya devam ediyorum. Kabağım oyuluyor. Sizde nasıl geçiyor Ramazan? Nasıl bir süreç geçti? Bu ilk defa bir değişik Ramazan'dı herhalde. Hepimizin evde olduğu o güzel ailemizle, yani ailemize belki olmuşuz da hani bütün bu aile, bütün sülalecek olduğumuz sofralardan biraz uzaktık. Evet. Bu çok can sıkıcı bir durumdu ama eminim ki o Ramazan'ın manevi, o muhteşem hissiyatı geçmiştir hepimize. Size de geçtiğini düşünüyorum. İnşallah güzel geçmiştir yani. Şu an tabii sizden cevap alamadığım için ben kendi kendime böyle söylüyorum. Ama umarım geçmiştir güzel. Son kabağımı da halledeceğim. Harika. Şimdi böyle bir tane kabağımı ben <laughs> zayi ettim. Onu da söyleyeyim. Dikkat edin yani biraz böyle nazik olun. Ben çok nazik olamıyorum bazen. Bir tane kabağı patlattım. Siz daha dikkatli olun. Onu başka bir şey kullanacağım. Neyse. Şimdi kabaklarımı hallettikten sonra şuradan bir kase alıyorum. Benim burada ameliyat eldivenlerim var. Şunu attım. Bunu aldım. Şöyle eldivenimi takıyorum.
İnşallah takacağım. Taktım. Hatta borcamımı da önüme alayım. Her şey önümde olsun. Şöyle rahat rahat çalışayım. Ne demiştik? Beyaz peynir, lor peyniri. Aa, ama neyi atladım ben? Bunun içine dereotu maydanoz koyacağız. Siz bekleyin kenarda. Ben dereotu, maydanoz, hatta kırmızı biber hepsini alayım şöyle önüme. Teker teker doğrayayım. Siz de bu sıralamaya göre dikkat edersiniz. Benim dikkatimden kaçmıştı. Önce kırmızı biberleri şöyle bir açıyorum. İç tarafından kolayca kesilmesini istiyorum. Olabildiğince bence ince kesin. Çünkü kabak fırında pişerken biber biraz geç pişebilir. O yüzden ince böyle ufak küpler haline getiriyorum. Bence gayet iyi. Ya dediğim gibi hani çok fazla Ramazan'da ben biraz böyle etli menü yaptım. Hep iftarda o şekilde geçirdim. Bunu biraz daha böyle rahat rahat bu midemizi rahatlatacak. Böyle gördüğünüz gibi bol otlu sebzeli bir şey yapayım dedim. Siz de bence bunu yapabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi ne kaldı elimde? Taze soğanlar kaldı. Onları da böyle ince ince doğrayacağım. Birazcık evet bunun işçiliği fazla, çok fazla doğramalık iş var. Ama lezzeti gerçekten çok iyi olacak, çok dengeli olacak. Taze soğanlarımı da doğradım. Ramazan'ın son günü artık. Bu Ramazan'ın son menüsü. Benim için son iftar menüm. En azından bildiğimiz kadar bir sene boyunca son menü olacak. Seneye artık Allah kerim bakalım. Bütün dereotu, maydanoz rastgele toplayıp ince ince kıyıyorum. Bir tane dereotu sapı benimle mücadele ediyor. Ondan kurtuldum. Tıkır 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 kestim. Şimdi acaba yine şey denecek mi ya? Hani böyle eskiler der ya, nerede o eski bayramlar? Ama bence bu sene <laughs> hakikaten nerede o eski bayramlar denecek bir sene. Geçen seneki bayramı bile belki birazcık böyle şey olacağız. Arayacağız. Hakikaten tam böyle nerede o eski bayramlar senesi. Ama geçecek, az kaldı.
Güzel. Yine de yani birazcık böyle sevdiklerimizden uzaklaşasak bu Ramazan'ı, bayramı, yine de bu manevi coşkusu bence hepimize geçti. Hepimizi mutlu etti bence. Ne olursa olsun. Şimdi otlarımı doğradım. Beyaz peynirimi almıştım. Diğer kalıbın da yarısını almak istiyorum. Bana yetecektir çünkü bu. Yarısı da dolaba kaldırırız. Arkaya koyayım. Başka unuttuğum bir şey olmadığını düşünüyorum. Evet. Çok güzel. Karıştırıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Dökmemeye dikkat ediyorum. Normalde pek fazla dökmem ben, biliyorsunuz siz de. Hep dikkatli yaparım. <laughs> Beni tanıyanlar gülüyor mu acaba şu an? Neyse, olabilir canım. İnsanlık hali artık. Ramazan'ın, bayramın, Ramazan'ın son günü, bayramın ilk gününe giriyoruz. Bence güzel oldu renkler falan. Hep derim bu 3 tane renk bir yemeğin içinde en az 3 tane renk olmalı. Şu bir tane en büyük kallavi kabağımı alayım. Kabak benim olsun. Bu kabak benim. Benim kabağım. Ya kokusu şu an o kadar böyle şey ki taze. Nasıl diyeyim, ferahlatıcı. Muhteşem kokusu geliyor şu an. Otların kokusuna ben bayılıyorum. Çok güzel. Dizim en son kaşarlarını koyabilirim. Diğer kallavi kabağımı da alayım. Ben böyle içini bol seviyorum. Bol peynir dolduruyorum. Baktınız evde birazcık peynir var, biraz lor var. Siz böyle az az da koyabilirsiniz yani. Tercihe göre ben biraz böyle abartıyorum. Siz bana çok bakmayın o konuda. Hani kendi isteğiniz gibi yapın. Bunun kıymalısı olmaz mı? Olur. Niye olmaz? Kıymalısı da olur. Ben ama peynirli bir şey yapmak istedim artık. Böyle peynirli, kabaklı. Hem sebze hem bol otlu. Artık yarın bayram. Rejim yapanlar bile bozacak rejimini. O yüzden son Arife gününde biraz daha hafif bir şeyler yiyelim. Artık kabaklarımı fırına vermek istiyorum. Kabaklarım da dışarıda çok beklediler. Şimdi buradaki konu şu. Kabakları ne kadar pişmiş istiyorsunuz? Ben böyle biraz diri severim. Sadece içine atacağım. Üstündeki kaşarları yakacağım. O bana yetecek. Ama siz istiyorsanız daha düşük bir derecede başlayın. Ben 180'de başlayacağım. Biraz daha düşük derecede başlayıp daha uzun süre pişirebilirsiniz. Size bağlı bu. Kaşarları da üstüne. Şöyle önüme alayım, daha rahat edeyim. Senden kurtulayım.
Şeye benzedi bu. Hani pastanelerde vardır bilirsiniz, sakallı. Ona benziyor. Onun böyle üstüne peyniri koyarlar. Lor peyniri ya da ne peyniri varsa o an onu koyarlar. İçini doldururlar sandviçin. Sonra böyle sakal yaparlar. Tam ona benzedi. Çok güzel. Gidiyoruz. Son kalan yerleri de son kalan kaşarımla doldurduğum zaman mutlu mestum. Şimdi burada mantar var. Bu ne alaka diyeceksiniz. Mantarın alakası şu. Mantarlar kabak pişerken o peyniri de içine pişecek ya, orada kalan sularla böyle lezzetlenecek. Mantar biliyorsunuz içine her şeyi çeker. O yüzden burada bu kabağın, peynirin akan suyunu mantar çekecek. Ama kuru olabilir. Gerçi çok kuru olmaz. Peynir var ama yine de biraz lezzet katalım mı? Katalım. Neyle katarız? Tereyağıyla katarız. Yoksa sıvı yağ da olur. Sıkıntı değil. Ben böyle birer parça tereyağı üstlerine koyacağım. Şunu da şöyle koyayım. Tamam. Artık fırına girebilir. Artık fırına girebilir. Fırınımı açıyorum. Ve karnıyarık peynirli kabaklarımı atıyorum. Tamam, şimdi etrafım peynir oldu. Şöyle bir tezgah sileyim, salataya geçeyim hemen. Evet, şöyle bir ortada topladım. En azından peynirleri falan böyle ayıkladım. Bir tezgahımı sildim. Salatama geçebilirim. Patlıcanları közleyebilirsiniz ki burada közlenmişi var. Öyle eskiden anlatırlardı ya. Ben patlıcanı hazır közlenmiş aldım. İçine böyle kullanacağım. Şurada benim kaşığım vardı. Patlıcanı direkt atıyorum. Direkt patlıcanı attım. Şimdi soğan. Soğanı nasıl istersiniz? Şöyle olabilir. Çok fazla böyle kokusunu falan sevmiyorsanız birazcık tuzla ovalayıp yıkayabilirsiniz. Ben o soğanın diriliğini seviyorum. Soğanı o yüzden tuzla ovalamayacağım. Direkt kullanacağım. İç tarafını çıkaracağım. Bunları sonra kullanırım. Direkt böyle jülyen doğrayacağım. Soğanları ince uzun jülyen şekilde doğruyoruz.
Dediğim gibi bunu bir kaba ayırıp tuzla ovalayabilirsiniz. Olabilir. Ben böyle istiyorum. Benim canım iftarda böyle çekti. Burada benim başka neyim var? Taze soğanım var. 3 dal. 3, 4. Burası da kalmış. Onları da ince ince doğruyorum. Benim canım son zamanlar herhalde sıcaklıklar arttı diye iftarda sürekli salata çekiyor. Sürekli. Niye bilmiyorum. Herhalde onun ferahlığı hoşuma gidiyor. O yüzden böyle bol bol salata tarifi vermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Soğanlarımı da yaptığım salata karışımının içine ilave ediyorum. Sarımsakları da koyalım. Sarımsak. Bu da yine opsiyonel bir şey. Ben 3 tane kullanmak istiyorum. Bu kadar yeter. Eziyorum. Eziyorum. Yine eziyorum. Ne oldu? Kabukları kolay çıktı. Sarımsağın aroması da aynı zamanda dışarı çıktı. İki şeyi de çıkardıktan sonra sarımsakları gelişi güzel parçalayacağım. Çop edeceğim. Rastgele parçalıyorum. Artık oruç bitti. Ramazan da bitti. Bayrama giriyoruz. İnsan aslında şey oluyor değil mi? Hem bir anda Ramazan bitince diğer Ramazan'ı bekliyor. Hem de artık nefsin terbiye olmuş. Yarın yemek yiyeceksin. Onun böyle bir değişik hissi oluyor. Çok garip bir duygu ama şüphesiz ki manevi olarak çok beslendik. Çok güzel, hoşumuza gitti bu dönem. Hepimizin en keyif aldığı dönem olduğunu düşünüyorum ben. Hepimizin en keyif aldığı dönem olduğunu düşünüyorum ben. En son 2 tane kırmızım kaldı. Bir domates, bir biber. Yine domatesleri de nasıl doğrayayım? Kafama göre doğrayayım. Uzun doğrarsam çok büyük durur. Bence ufak küpler olarak doğrayayım. Evet. Şunu uygun buldum.
Bunlar da oluyor. Domatesler de oluyor. Bir yandan fırında kabağım var. En son birbirine karıştırdım. Bu kap daha büyük ama burada karıştırabilirim. Zaten artık salatanın sunumuna geliyoruz yavaş yavaş. Ramazan'ın da sonuna geldik. Sunumun da sonuna geliyoruz. Daha doğrusu yemek yapımının, yemek anlatımının sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş artık son zamanlar. Ramazan boyunca birlikteydik. Çok güzel yorumlar yaptınız. Çok güzel önerilerde bulundunuz. Ben de sizi dinledim. Ona göre menüler seçtim. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Ben teşekkür ediyorum. Memnun kaldım ilginizden, sevginizden. Benim için güzel bir Ramazan oldu. Her Ramazan gibi ama bu Ramazan daha da bir özel oldu sizle birlikte. Son kalan biberlerimi de doğrayacağım. 3 adet yeterlidir. Biberlerle domatese yakın doğrayabilirim. Şu üstüne kalan kabuklarından kurtulun eğer varsa. Ben hoşuma gitmeyen parçadan kurtuldum. Yine aynı şekilde domatese benzeyen bir formda doğruyorum. Biberleri de attım. Şimdi hepsini karıştıracağım. Olabilir yani söylemiştim. Bir parça belki zeytinyağı, limon seviyorsanız olabilir ama şimdi bu biberler yağ içinde bekliyordu. Onun bir yağı var, onun bir asidi de var. Ben başka bir şey koymayacağım. Direkt bunları karıştıracağım, tuz atacağım. Hazır. Fırında kabağım pişiyor. Dilerseniz Ramazan'ın son programında, son gününde, Arife gününden direkt biz sunuma geçelim ve orada görüşelim. Evet, geldik sona. En son anın en son sunumu. Karşınızda böyle hafif iki tane yemek. Önce peynirli bir kabak yaptım, karnıyarık. Muhteşem oldu. Şu an kokusu böyle bütün mutfağı sardı. Yanında da böyle bir patlıcan salatası. O köz aromaları falan. Çok güzel. Ramazan bitti. Ramazan boyunca birlikteydik. Umarım ben de sizi memnun etmişimdir. Umarım iftarlık böyle çok güzel menüler çıkarmışsınızdır benden alıp. Yarın artık bayram. Ben size hayırlı bayramlar diliyorum. Umarım yine Ramazan'dan sonra da görüşürüz. Şimdilik hayırlı bayramlar. Çekmeköy Web TV'den, Ramazan lezzetlerinden hoşça kalın.